Selamlar. Hepinize tekrardan merhabalar. Bugün sizinle birlikte The Lion's Song'un yeni bir bölümüyle devam etmekteyiz. Ve yorumlarınız, beğenileriniz ve aboneliğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Hadi başlayalım. En son hatırlarsanız Zahler'le konuşup onu üniversiteye davet etmiştik. Yani üniversiteye çağırmıştı bizi sanırsam. Aynen, meydan mı okumuştu bizi? Aynen. Aynen aynen. Nerede o? Profesör Cecil appears to be late. Biraz gecikecek. Gecikti. E, bunun sürpriz olduğunu söyleyemem. Neyse. beş dakika daha bekleyeceğiz. Direkt böyle geldi. Adam adam. Bu da kim? Bu, bu Sişel mi? Bir kadın mı? Profesör Sişel. At last we see your... Sizi son olarak kendi renginizde görüyoruz. If that is even your real name. Gerçek adınız nedir? Şöyle gururlu söyle ama. Var ya. Adı dur. Benim adım seni ilgilendirmez diyebiliriz ha. Zehleri pek sevmediğimden dolayı. My name is Emma Rangnick. M. Rangnick of no con concern of you. Bence bak. E, adını yok lan dur. M mi desek? Herkes M diye tanır yani, daha akılda kalıcı. Rangnick'ler. M de ya. My name is M. O neydi? M. M. Have you ever your that maybe M. Bu isim de ne? For a man, woman, bir kadın için. Ha. <laughs> Gül gül beş saniye sonra matematik kafanda böleceğim senin, bekle. Bir kadın. I must have... Şey, şakayı kaçırdım. Bence bu. Matematiğin cinsiyeti olmaz. Matematik'in cinsiyeti olmaz. Beyler. Bu aramayı kabul ettin, yani şey, araştırmayı kabul ettiniz. Bir dakika dur lan. Bu mantıkla mı çevirebilirim? Yok, öyle çeviremem. I am sure, eminim you are a great this first. Bunu emin misiniz? Kabul, ben kabul etmiyorum profesör. You are a profesör. Sen bir junior profesörsün. Yani daha iyi bir profesör mü? You shall take care. Dikkatli ol. Let her speak. I'm professor of mathematics. Ben bir matematisyen profesörüyüm. Ne öğrettin? Ne öğrettim? What the come lane? Would you want to opportunity? O ne lan? Anlamadım bunu.
We, they will learn nothing here for women. Burada kadınlar için yer yok. From you. Let us learn. Vay nedir? Şeref ne yoksun nedir? I def to my college. Çok pardon. Gentleman. Bir dakika, devam edecek mi? Ona göre durduracağım. Yok, durun. Beyler. Geçen zaman yani kontrol et. Bir önceki şeyde kabul ettiği çek kontrol ettim. Kabul değil, çok pardon. Kontrol ettim. Bu bu şey interesting of learning. Maybe students learn. Belki öğrenciler öğrenir. Neler şeref yoksa ne mi yapıyorsun anlamıyorum. Gentlemen to avoid the revolution. I suggest we let the debate continue. I agree. Kabul ediyorum. So we e, şimdi sona geldik. Ben senin e, şeyini okudum. Teorini. Ve come up with your theory of change. Teorini değiştirecek de yok. Come up. Gel ve teorini değiştirme. Ahem. Change. Man think of state of change. Ha, kadın demek ki o yüzden change, change diyormuş. Teorinin adı change'miş lan. Yani man think of the change. Sanırsam öyle. Vay anasını. Is it? Maybe you are out of, of your deep. Uncompleted. Şimdi bu kabul yani şey mantığında. Ne? Sen ha sen şeyi okudun diyor. Tamamlanmamışı sanırsam. Ya da yok. Incomplete. You might not have understood it. Bunu anlam e, senin anlaman zor. Maybe you are out of your deep. Belki daha derine inmelisin mantığında çevirdim. Büyük ihtimalle öyle bir şeydir. Şimdi o okul, o tamamlanmamıştı demek bence birazcık daha mantıklı. Ya da derine mi inelim? Derin yani derine mi inmedin mantığında da. Bence bu ya. Maybe you are uncollected. I could see that. But where your prof was at? Butterfly. Butterfly. O ne demek hiçbir fikrim yok. Amateurish. Amatör. Do you know what you're talking about Professor Social Theory? Pay attention. Oh, shut up.
I will disprove your theory. Senin teorini reddediyorum. Burada. Şimdi. And I will prove it. Kanıtlayacağım. Front your of your. There I call it. Sen şu teb... Ya çık git şuradan, bana tebeşiri ver, tebeşiri. Ağzına sokacağım o tebeşiri, bekle sen. Paper. Kağıt. Yaz lan. Yaz lan. Hadi V S. V S gel. beş dakika sonra. Hadi kız. Hadi anasını bir ağlatırız. Hadi aynen. Ne yaptı lan? Salonu çizdi. There's number of no of the things noticed about change. Bir dakika. Their number bur yani buradaki numaralar düşünceyi nottaki ananı avradı bunlar lan. <laughs> Düşünceyi ve yok düşünce notunu yok notice notice of about change. Çeviremedim. <laughs> İngilizcem bitti. <laughs> First and foremost. İlk ve şey son mu? Yok, foremost. Foremost neydi lan? Bitiş yok. <laughs> Change happens with respect a given parameter. Change is not interested. Bak şimdi change'de hep konuştuk. O zaman bence bu olması lazım. Aha. Herkes de sustu. Not göt gibi kaldınız. That's obvious. Bu yeni mi? Yet I don't I don't see it your side. Sizin tarafınızda göremedim. Image of falling leaf. Bu yani imagine a falling yok, çeviremem. <laughs> It's falling over time. Bu her zaman düşüyor. <clears throat> Pardon. Ay. Tak tak tak. Sişil'i şamarlıyoruz. Aha, Sişil bir adım geri gitti. Fight var. Hadi. <laughs> Em. That makes sense. She is right. O haklı. Zehirler patladı gibi. <laughs> Öyle bir öyle bir şey dedi lan. So that was the me she meant. Yes. I I know that, of course. Change must be arrived time frame. Time frame. Time frame, bak bu time frame'i hatırlıyorum. Time frame'i hatırlıyorum bu. The next step, ikinci adım. No, hold on just a moment. Bir saniye bekle. The point's right here. For that work, you have it. The as arranged at reference. Not not so fast. O kadar şey değil. It's the Professor Edric. Social moment extra point. Long before you did. He did? That is... Aa! Long before. Uzun zaman önce siz yaptınız. Sişöl'ün te Sişöl'ün te bak Sişöl diyorum ya. Emma'nın te Emma'nın teorisinde bir hata buldu ama diyor ki adam, sen bunu daha önce yaptın. Şeref yoksunu sen yani sen buldun bunu diyor. <laughs> Surprising. Bu birazcık sürpriz, <laughs> sürpriz oldu. Not else. Kardeşim sen ne yaparsan. Yes. That's my from my theory. Well, I can't see the hair. Only then can ananı avradını kaybediyoruz. Dur. Dur. Kaybedemem, kaybedemem. Bu kadar geldim. Emma sakin ol, kendine gel. Bana İngilizce öğret hemen. Oh oh, I will be her. Dur. Dur. On the ground, but this my, that's my. Yok. Üçüncüyü diyemem. Üçüncüyü dersem bok çıkacak. A beginning and the end. And and beginning, beginning girişi ve sonu diyor. The leaf on the twigs and the ground. Abicim kaybedeceğim diye çok korkuyorum. Dur. Dur, altıma sıçacağım, dur. Bismillah, hadi bakalım. The leaf. Yes, yes. We know. Biz biliyoruz. You are resting my theory. Hadi bismillah. Sen benim teorimi şey yapıyorsun. At the moment observe change in final angle. Eyvah. Your time almost up. For a change in the ongoing. Finish the observe it. And madam is your theoretical paradox. Eyvah. Oh no. Hayır. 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 M. That's it. Bu kadar. Cecil. M is a fraud. Bak oyunu silerim, tekrar buraya gelirim, ben kazan. Bana ne? Bana ne? Emma kendine gel. Kendine gel. Ne oluyor? I was so sure. Bu çok önemli. I saw it. Hadi Emma, bir şey yapabiliriz. Hadi. Buraya kadar geldik. Buraya kadar geldik. Yapabiliriz. Wait a moment. Bir dakika bekleyin. Hadi aynen. There mistake your think. Mistake. Hata. Düşündüğünde hata var. Hata. Ne? Mistake? If you write it like this, eğer böyle yazarsan. Hadi. Hadi kız. Aha. Üçlü parçalanma. Hadi bakayım gel. Hadi. Aa. Oh lütfen. You are making false of yourself. Şu an kendini düşürüyorsun. Look at it.
Change your perspective. Perspektifini değiştir. Ya da bak lan mı diyelim yani. Şu an çok sinirliyim. Çünkü Zahler'i pek sevmiyorum. Change your pers perspective. Perspektifini değiştir. Gördün mü? I I suppose on cold. Correct. Doğru. Zahler, you know, know it. Bunu biliyorsun Zahler. Let me move over, let me check at that. İlerle de bir kontrol edeyim. Hmm. I didn't think of that. He didn't either. That brother. If if I stop observing, it is still falling. Eğer observe etmeyi bitirirlerse düşmeye başlarlar. Still might along the ground. Of your pick up the, the mast of wind. Rüzgar gibi şey yapabilirler. Yükselebilirler mi? How poetic. Heh. Say you know something about change. No other. You are continuous change from the another. Yani bir de bir sonrakine değiştiriyorsun. Wondering what to wear of this. <laughs> Ananı kim gene kazanıyor. You little change nothing. Aynen, aynen bak bizi destekliyorlar. Hadi. You are either the other. Bizi mi destekliyorlar onu anlamadım yani, hakaret de ediyor olabilirler. Two states. Nothing it between. İki şey. Ananı avradım dur. Can be more than on a design state. They are don't need the... Şimdi iki tanesinden daha fazla olabilir mi? Yoksa iki tanesine sadece ihtiyacımız yok mu diyelim? Bence iki tanesinden daha fazla olabilir diyelim. Çünkü bak burada bir tane iki tane şey arasında bir anda birden üçlüye çıkıyor. Üçlüden de farkındaysanız diğer üçlüler arasında gruplar oluşabilir. Bence o yüzden birinciyi diyelim. Hadi bakalım. Diğer state. That's what I'm trying to say. Bunu söylemeye çalışıyorum zaten. During the observation, a change can be finally or ongoing. Change e, sonunda değişebilir ve beklenmeyen olabilir. We can be creating, creating of all states. Tüm şeyleri yapıyoruz. States yani çizgileri. E, sütunları pardon. State neydi ya? Kader ananın state. Nesin sen? But I can't provide this expense source states. M M aynen. Hadi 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 iki de zahlar çek. Called you. Move a little. Biraz ilerle. <clears throat> İlerle. <laughs> Hadi Em yaparsın. See Jackson doing it. You understand it. O ilginç. Oh, this nonsense. Ahem. I will read your paper. Kağıtlarını okudum. Ahem. Your theory has more holes than cool taste. Çok fazla şeylere sahip. Ee, boşluklara.
What cheesy comparison? Şimdi bir dakika. Cheese, cheesy comparison. Dur, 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 dalga geçme. Your expertise stinks to heaven. You are thinking of Adam. You thinking of Adam. Adam gibi düşünüyorsun mu? Adam kim lan? Çok büyük kararlar abi. Bismillah hadi. Hadi bismillah. Aha! Yapıştırdık sol kroşeyi. Hadi. Enough this. Yeter. Kes lan. Ne oldu? Ne? I know you can't prove it. Biliyorum kanıtlayamazsın. Your Your theory was incomplete. Senin teorin tamamlanmamış. Profesörlüğe yakın bile değilsin. Yani change şeyi anlatamazsın bile. Hadi. Hadi. Aynen. Heh, bu var. Bu. I can't be maintained. Changing for from Emma to Emil. M değişimden Emma'dan Emil'e dönüştüm. And from Emil to Emma. Ve Emil. Emil de Emma. A secondary inverse change. Secondary saniyelik bir e, şey değişimi. İçerik değişimi. Sanırsam. I am Emma and Emil. Ben Emma ve Emil'im. Ben Emma ve Emil. I am the prof. Ben bir profesörüm. Hadi Zehler yürü de boyunu posunu görelim. Hayır! Bu olamaz. Bu olamaz. Yaptık. Zamanında emek mi olur? Hadi bakayım yürü yürü yürü. Hadi Zehler yürü boyunu posunu görelim. Yaptık ağlama Zehler hadi hadi. That's brilliant. Heh! Böyle işte. Adam olun lan. Nedir seni de şeref, yani şerefsizlik yaptı, senin de bacağına tüküreceğim. Anlamadım tabii, yaptım mı yapmadım mı? Size saygı duyuyorum profesör.
Şimdi bak. Bir yarışmayı kazandığımızda ne olursa olsun karşımdakini aşağılamam. Ne olursa olsun. Kazansam da kaybetsem de. Her zaman saygı duyacaksın. Önce saygı. Saygı duyacaksın ki I will never have arrived at solution. The pro years. We have his occupation and face in his field. Ask yourself, how many if you're in face enough to that? If I will still win the path, I will take him. Now time make peace. Barış zamanı. Diyor ki yani onun teorisinin kökleri sayesinde buraya gelebildim. Yani onu da şey yapın mantığında. Yani beni e, geliştiren onun teorisinin ilk adımları. O ilk te- adımları attı ki ben diğer adımlara da geçebildim. Evet, bu. Bu arada barış yapmalıyız diyor. Yani e, ve keep looking for the truth, gerçeğe bakın. With open the mind, ve zihninizi açın. İşte. İşte. Bunu ben de alkışlarım. İşte, işte. Gör gör. Gör. Hala bu kıyafetteyiz, neden? Günler sonra. Right here. Burada. I am looking through the window with me. Aynada kendime baktım. At the time I called the phone. Of course my theory changed. Benim teorim değişti. Of my own change. So this is where Sichel began. Burası Sichel'in doğuş anı gibi bir şeydi. This is easy for me. Bu benim için kolay olmadı. Ama I think you for not ridiculing me in front the faculty. You are a great mathematician. Sen şey matematisyensin. Profesör Rangnick. Hadi bakalım, but enough the past. Bu şey yeter artık. Terrorist past it and you and I can't really on you for that, no. As long as this theory stay real. Bu teori gerçek olarak kalacak. These world past are not funny. Dünya şeyleri komik değil. I am I began to irrational. Bu ne bilmiyorum. Ee, wait, bekle. Hadi hocam, bitmesi şey. Not to worry. O kadar şey yapma. I am still have some more. <laughs> Hala biraz sahibim. What I put myself into. Başardın.
Burada bitmesi bence tam yerinde olur. Uzatmayın. Evet. <sighs> Sonunda. Bak, bak görüyorsun değil mi? Bak, bak, bak. İn. Matematik hani matematik hani. Onu da koymuşlar. yetmiş arası Emil Time. yüzde yetmiş bir olarak Emil'le oynadı. Evet, çünkü niye? Emil'i kabul ettirmemiz lazımdı. Yani genellikle Emil olarak gezersek bizi fark etmezler diye düşündüm. Tamam hocam, geçebilir miyiz? Eyvallah. yüzde doksan bir arası yani resim yapmayı kabul ettirdim. Bu mu, bunu mu yapmış lan? Bak arkamızda bir kişilik gizliliği var. Görüyorsunuz değil mi? Adam yapıyor yapıyor. Adam bizi görüyor. Bizi görüyor direkt yani. Nicole ne yapıyorsun kız? Become friends with Nicole too. yüzde kırk yedi. Yani. Yani iyi. Speak in the class. Agreed to speak from the class. Sınıfta kabul, konuşmayı kabul etti. Tamamdır. Decide to spare Zahler too. Zahler'in konuşması. Ve yavaşça kaybolan bir mouse. In the last episode of diğer episodda bir tren aşırı hızlı ve hızlı. Nereye gidiyor acaba? Evet, as she did, okuyamadım. You are probably have to wonder who was last model. Son modelim kim olmak istiyor? Let's visit the creators. Professor Negring. How I can help you? Nasıl yardımcı olabilirim? They are the eyes of the others. Gözler diğerlerinin üstünde. Is there take a seat? Bir koltuk daha var mıdır? Boşlukta klasör. Bir sonraki bölümde yeni başlangıcımızdır. Şimdi burası ne derseniz burası yapımcı. Yapımcı derken hani yapanlar. Prodüksiyon ve şey. Pride yazan ve şey yapan. Neyse. Mal ne? Bir. Bu ne lan? Molecule Engine mi? Aa bak hepsini ya, vallahi eminiz, e, hepinizin emeğine sağlık. Çok teşekkür ediyoruz. Maria, David, the Natasha, the Toby. Bu, bu isimleri bir saniyede olsa gösterelim şimdi. Saygısızlık olmasın. Yazanlar, şey yapanlar, bunlar, bunlar, bunlar. Herkes var mı? Burada bir de biz olacağız büyük ihtimalle. Bu bölümlük bu kadardı. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi, like, yorum atmayı unutmayın. Seviyorum sizi. Hadi hoşça kalın. See you later. Arrivederci.